Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı Koruma ve Kontrol Genel Müdür Yardımcısı Doktor Ahmet Arslan'ın başkanlığında Burhaniye Ticaret Odası salonunda yapılan ve 8 ilçeden ziraat odaları, zeytinci dernekleri ve zeytin birlikleri ile zeytinyağı fabrikası sahiplerinin katıldığı toplantıda uçakla ilaçlamadan vazgeçilmesine tepki gösterilirken tartışma yaşandı. Koruma ve Kontrol Genel Müdürü Doktor Ahmet Arslan, 2006 yılında diğer ürünlerde yasaklanan uçakla ilaçlamanın bu yıldan itibaren zeytinde de yasaklandığını bildirdi. Bundan böyle zeytin sineği zararlısına karşı yer aletleriyle ilaçlama yapılacağını bildiren Arslan, uçakla yapılan ilaçlamanın insan sağlığı ve çevre için zararlı olduğunu söyledi.
Yersiz, uçakla, biyolojik mücadele etmenleri, Dünya Sağlık Örgütü tarafından insan sağlığı ve çevre için hiçbir riski ve zararlı etkisi olmadığı tespit edilmiş ürünleri kullanmak isterseniz bunları fevkalade kullanabilirsiniz. Denemeleri yapılmak ve bunların etkinlikleri yine bakanlığın belirlemiş olduğu teknik talimat ve ilaç deneme metotları çerçevesinde etkinlikleri saptanmak suretiyle bunlar kullanılabilir ve yapılabilir.
50 bin kadar insan bu işten sebepleniyor. Şu anda bizim gelmiş olduğumuz nokta Marmara Birliği'nin havuzlarına giren zeytinlerin tamamı sağlıklı zeytinler. Bir tane vurup yok. Eğer bundan sonraki uygulamalarda, eğer Allah korusun karasal mücadelelerde bir başarısızlık, yamaçlarda, eğimli arazilerde, onu %30 olarak tabir etti mühendis arkadaşımız, yapılan bir başarısızlık söz konusu olursa bu birliğe, dolayısıyla Marmara Birliği'nin ekonomisine yansır. Aslında Türkiye ekonomisine.